Adım Berfin, 21 yaşındayım. Sizlere üniversiteye başladıktan sonra yaşadığım olaylardan bahsedeceğim. Hukuk fakültesine yeni başlamıştım. Hayalim avukat olmaktı. Ama bu artık mümkün değil. Çünkü yaşadığım olaylardan sonra okulu bıraktım. Üniversiteye ilk başladığımda arkadaş edinmekte zorluk yaşamıştım. Yurttaki oda arkadaşlarımla da anlaşamıyordum. Bu yüzden birinci dönem benim için tam bir kabustu. İkinci döneme geçtiğimizde Semra ile tanıştım. Semra bizim okula geçiş yapmıştı. Bundan sonra aynı sınıfta olacaktık. Semra benim gibi içine kapanık bir kızdı. Zamanla onunla yakın arkadaş olduk. Semra yurtta kalmak istemediği için ev tutmuş. Kendisine bir ev arkadaşı arıyordu. Ben yurtta mutlu olmadığım için hemen annemlerle konuşup Semra'nın yanına taşınmak istedim. Açıkçası annem başta bu konuya sıcak bakmadı. Daha yeni tanıştığım biriyle aynı eve çıkmamı istemiyordu. Ben yurtta mutlu olmadığımı, kendimi çok yalnız hissettiğimi söyleyince kıyamadı bana. Kabul etti Semra'nın yanına taşınmamı. 2 gün içinde eşyalarımı toplayıp Semra'nın evine taşındım. Ev biraz küçüktü. Hani kutu gibi derler ya, işte öyle. Ama iki kişi için, hele de bizim gibi öğrenciler için yeterliydi. Her şey yolunda gidiyordu. Ta ki Semra beni arkadaşlarıyla tanıştırana kadar. O zamana kadar Semra'yı gerçek anlamda hiç tanıyamamışım. Semra onların yanında bambaşka bir insan oluyordu. Bir gün evde yalnızdım. Semra işi olduğunu söyleyip gitmişti. Ara ara böyle yapıyor, ortadan kayboluyordu. Nereye gittiğini sorduğumda zamanı gelince öğrenirsin diyordu. Akşam 10 gibi eve geldi. Ama yalnız değildi. Yanında 6 kişi daha vardı. İkisi kız, 4'ü erkek. Ellerinde siyah poşetler vardı. Hepsinin simsiyah giyinmesi de dikkatimi çekmişti. Ama o an o kadar sinirliydim ki bunu umursamadım. Semra bana sormadan nasıl eve birilerini getirebilirdi? Benim tanıdığım Semra bunu yapmazdı. Gelenlere sakin kalmaya çalışarak hoş geldiniz dedikten sonra Semra'yı odama çağırdım. Neden bana haber vermediğini sordum. Defalarca kez özür diledi benden. Rahatsız olabileceğimi düşünememiş. Ben o gün sesimi çıkarmadım. Sonuçta gelmişlerdi artık. Evden de kovamazdım onları. Sabaha kadar içki içtiler. Hava aydınlanmak üzereyken de çıkıp gittiler. Ben onların yanında hiç oturmadım. Odamda oturdum. Semra onlar gittikten sonra sızdı. O kadar çok içki içmişti ki sarhoş olmuştu. Onun bu hali beni korkutuyordu. Ya gerçekten böyle bir insansa ben ne yapacaktım?
Böyle bir insanla arkadaşlık yapamazdım. Tekrar yurda da dönemezdim. Akşama kadar bunları düşünüp durdum. Saat 7 olmuştu. Gidip yiyecek bir şeyler hazırladım. Gün boyu hiçbir şey yememiştim. O sırada Semra da uyandı. Birlikte bir şeyler yedikten sonra salona geçtik. Gece yaşananlardan dolayı özür diledi. Bir daha böyle bir şey yapmayacağına dair söz verdi. Sözünü de tuttu. O günden sonra eve kimseyi getirmedi. Ama kendi onların yanına gidiyordu. Tekrar yalnız günlerime geri dönmüştüm. Semra sürekli onlarla takıldığı için bana vakit ayırmıyordu. Hatta bazen eve de okula da gelmiyordu. Bir gün okuldan çıkmış eve gidiyordum. Otobüsten inip biraz yürüdükten sonra Emre'yi gördüm. Emre, Semra'nın o gece bizim eve getirdiği arkadaşlarından biriydi. O gece çok iletişimimiz olmamıştı ama beni hemen tanıdı. Ayaküstü sohbet ettik. O gece benim rahatsız olduğumu anlamış. Zaten anlamaması mümkün değildi. Yüz ifademle bunu oldukça fazla belli etmiştim. Özür diledi benden. Gayet kibar bir çocuktu. Sanırım ön yargılı yaklaşmıştım onlara. Onları tanıma zahmetinde bile bulunmamıştım. İçki içen herkes kötü olmak zorunda değildi. Hem Semra da arada bir içki içiyordu ama çok iyi biriydi. Bunları düşünerek eve gittim. Duş alıp bir şeyler atıştırdım. Annemi aramak için telefonumu elime aldığımda Emre'nin Instagram'dan bana istek attığını gördüm. Heyecanlanmıştım. Sanırım ondan hoşlanmıştım. İsteği kabul edip ben de istek attım. O şekilde konuşmaya başladık. Kısa sürede de sevgili olduk. İlk defa biriyle sevgili olmuştum. Çok mutluydum. Emre beni resmen el üstünde tutuyordu. Arkadaş ortamlarına da girmiştim. Onlar içki içse de ben içmiyordum. Israr da etmiyorlardı. Alışmışlardı buna. Bazen bizim eve gelip takılıyorlardı. Bir gün Emre bana konuşmak istediğini söyledi. Sesi çok ciddi olduğu için acaba ayrılmak mı istiyor diye düşünmüştüm. Ama gerçek bambaşkaymış. Emre, Semra ve diğer arkadaşları satanistmiş. Bunu ilk öğrendiğimde ne tepki vereceğimi şaşırdım. Duygularım karmakarışıktı. Ama Emre beni rahatlattı. Bu durumu kabullenip hayatıma devam edecektim. Emre'yi o kadar çok seviyordum ki mantığımı dinlemeyip duygularımla hareket etmeye karar verdim. Emre benimle gelecek düşündüğü için aramızda gizli saklı bir şey kalmasın istemişti. Bana herkes kendi inancını yaşayacak, bu durum ilişkimizi etkilemeyecek dedi. Biz bu şekilde anlaşarak ilişkimize devam ettik. İnançları gereği bazı günler ayin yapmak için ortadan kayboluyorlardı. Nereye gittiklerini bilmiyordum. Bizim ayin dediğimiz şeye onlar ibadet diyorlardı. Emre bir kez bile beni götürmedi. Ne yaptıklarını çok merak ediyordum. Bir gün onları takip ettim. Terk edilmiş bir binaya gittiler.
Ben pencereden onları izlemeye başladım. Önce birkaç mum yaktılar. Ortaya bir şekil çizip etrafında toplandılar. Karanlık olduğu için onları net göremiyordum. Ama Semra'nın elindeki şeyin bıçak olduğunu anlamıştım. Aralarında tanımadığım bir kız vardı. Semra elindeki bıçakla onun yanına gitti. Kızı öldüreceğini düşündüm. Kızın vücuduna kesikler atmaya başladı. Akan kanı bir kasede topladılar. Sonra o kanı bir şeyle karıştırıp birer yudum içtiler. Midem bulanmıştı. Daha fazla izleyemedim. Hemen oradan ayrıldım. Kendimi eve nasıl attım bilmiyorum. Aklımdaki görüntüler bir türlü gitmiyordu. O gece Semra eve gelmedi. Ertesi gün Emre'yi aradım. Ayrılacaktım ondan. Gördüklerimden sonra bu ilişkiye devam edemezdim. Emre ayrılmak istememi olgunlukla karşıladı. Açıkçası ben sorun çıkarmasından korkuyordum. Bir hafta sonra Emre beni aradı. Ayrıldığımızdan beri ilk defa konuşuyorduk. Bizim eve gelmek istedi. Önemli bir şey konuşacakmış. Tamam dedim ben de. Akşam 8 gibi geldi. Tavırları bir garipti, stresli gibiydi. Konuşmaya başlamadan önce su istedi. Mutfakta su dolduruyordum. O sırada Emre arkamdan saldırdı ve beni zorla bağladı. Ne yapmaya çalıştığını anlamıyordum. Beni öldürmesinden korkuyordum. Bir hafta öncesine kadar bana aşkla bakan adam şimdi nefretle bakıyordu. Ondan ayrılmamı kabullenememiş. O sakinliği falan hep numaraymış. Kanımı kullanarak yere bir şekil çizdi. Sonra anlamadığım bir şeyler okumaya başladı. Tam o sırada Semra içeri girdi. Eve yeni gelmişti. Bizi o halde görünce çok şaşırdı. Beni çözmek için hamle yaptı ama Emre bunu fark edip Semra'yı tuttu. Semra onun elinden kurtulmaya çalışıyordu. İkisi arasında bir arbede oldu. O sırada Emre'nin kanımla çizdiği şeklin yanında bir varlık gördüm. Gözleri kıpkırmızı ve boyu çok uzundu. Emre ve Semra fark etmemişti. Varlık bana doğru gelmeye başlayınca çığlık attım. O sırada fark ettiler. Ben korkudan bayılmışım. Gözlerimi açtığımda Semra ve Emre yanımdaydı. Semra, her şey geçti korkma dedi. Emre ile göz göze geldim. Hiçbir şey söylemeden çıkıp gitti. Semra'nın anlattığına göre Emre o varlığı bana musallat etmek istemiş. Ama ritüeli Semra sayesinde tamamlayamadığı için o gelen varlık Emre'ye musallat olmuş. Aradan günler geçti. O günden sonra bir şey görmemiştim. Semra'dan Emre ile ilgili bir şeyler öğrendim. O varlık Emre'yi rahat bırakmıyormuş. Arkadaşları da Emre ile görüşmüyorlarmış. O varlığın kendilerine musallat olmasından korkuyorlarmış.
Ben Emre'nin bana tekrar zarar vermek isteyeceğinden korkuyordum. Ama Semra bana Emre'nin başındaki bela o kadar büyük ki şu an kendisinden başka kimseyi düşünemez dedi. Bunu duyunca biraz rahatlamıştım. Boşuna rahatlamışım. Düşündüğüm gibi Emre beni öldürmek istedi. O gün kütüphanede ders çalışıyordum. Emre gelip karşıma oturdu. Çok bitkin görünüyordu. Günlerdir uyumadığı belliydi. Onu karşımda görünce korktum. Ama çevrede başkaları da olduğu için bana zarar vermeyeceğini düşündüm. Senin yüzünden bunları yaşıyorum dedi bana. Ben ne kadar benim bir suçum olmadığını söylesem de dinlemiyordu. Ayağa kalkıp cebinden bıçak çıkardı ve karnıma sapladı. Bunu o kadar hızlı yapmıştı ki yardım isteyecek zamanım olmadı. En son bana ben ölene kadar beni bırakmayacaklar. Bari ikimiz ölelim dediğini duydum. Sonra kendimden geçmişim. Gözümü hastanede açtım. Annem, babam ve Semra yanımdaydı. Emre beni bıçakladıktan sonra kaçmaya çalışırken yakalanmış. İntihar etmek istemiş ama cesaret edememiş. Ben 3 gün sonra uyanmışım. Tabii Emre o sırada tutukluymuş. O varlıklar onu rahat bırakmadıkları için sürekli bağırıyor ve kendi kendine konuşuyormuş. Bu yüzden akıl hastanesine göndermişler. Ben o olaydan sonra kendimi toparlayamadım. Okulu dondurdum. Şu an psikolojik destek alıyorum. Semra da dahil hiç kimseyle görüşmüyorum. Emre'nin en son akıl hastanesinden kaçtığını duydum. Ama sonrasında neler olduğunu bilmiyorum.